Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın MÜSİAD Başkanım, saygıdeğer kurum yöneticilerimiz, değerli basın mensupları ve kıymetli misafirler. Bugün güzel şehrimiz Kayseri için tarihi bir ana tanıklık etmek üzere bir aradayız. Veriyle güçlenen, geleceğe yön veren akıllı şehir yönetimi vizyonuyla hayata geçirilen Kayseri Endeksleri Projesi Mutabakat Zaptı imza törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Şimdi iş dünyamızın dinamizmi ve üniversitemizin aklını şehrimizin en üst mülki amirinin vizyonu ve himayesiyle taçlandırma zamanı. Projemize başından itibaren öncülük eden, himayelerinde bu yola çıktığımız Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'i hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsüye arz ediyorum.
Çok kıymetli rektörüm, değerli il müdürlerim, vali yardımcımız, Orhan Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimiz, MÜSİAD'ımızın kıymetli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, değerli basın mensupları. Öncelikle MÜSİAD'ı tebrik ederek başlayayım. Şehrimizde birçok meselede dert çeken, dertlenen ve birçok konuda ne yapabilirim diye şehirde kafa yoran, bunun derdini çeken iş insanlarının oluşturduğu Kayseri MÜSİAD'ı ilin valisi olarak tebrik ettiğimi öncelikle tekrar tekrar belirteyim. Sadece bu çok önemsediğim projeyle ilgili olarak değil, birçok konuda ne yapabiliriz, şehre ne katabiliriz sancısını çektiklerini defalarca görüyorum. Aslında dinlediğimizde başka bir hikayeden bahsediyor Ferhat. Çok önemli bir hikayeden bahsediyor. Devir artık rakamların devri. Artık rakamlarla konuştuğumuz, rakamlarla yönettiğimiz bir şey. Bakın ben vali olarak bile şehirde çıkıp size güvenlikle ilgili bile rakamlar veriyorum. İntihar oranlarını söylüyorum. Suç oranlarını bahsediyorum. Şuydu şu oldu diye. Milli Eğitim'de konuşurken rakamlarla konuşuyoruz. Şu kadar öğrencimiz şu kadar dilime girdi. Tarımla konuşurken ekili alanda şuradan şuradayız diyoruz. Sanayi kuruluşlarımıza her ay ihracat rakamları veriyoruz. İhracat rakamlarımız şuydu, şu oldu, şuraya geldi. Bunlar rakam olarak aslında tek başına hiçbir anlamı yok. Aslında bu bir sürü rakamın Analizini yapıp, SWOT analizini yapıp, şeffaf bir şekilde hiçbir bilgi birbirinden saklanmadan bir yol haritası çizmek. Bu işin hikayesi bu. Yani şehre bu rakamlar şunu gösteriyor. İhracat rakamlarında düşüyoruz ama şu sektörlerde, şurada, şurada bir durgunluk var diye SWOT analizleri yapmak. Aslında o kadar önemli ki hem idareye yol gösterecek, hem iş dünyasına yol gösterecek, hem sosyokültürel, sosyoekonomik durumuna şehrin yol gösterecek. Bütün veriler bir yerde toplanacak ve analiz edilecek. Bunun için inanılmaz bir beyin fırtınası gerekiyor. Yapay zeka gerekiyor. Üniversitenin aklı gerekiyor. Oran Kalkınma Ajansı gerekiyor. MÜSİAD'ın girişimciliği gerekiyor. Şunu şu yüzden açıyorum. Ben de Ferhat bana bu projeyi ilk açıkladığında evet bilgiler var. Tam bilgiler geliyor. Zaten bu bilgiler bizde var. Ne olacak diye düşünmüştüm. Ama hikaye şu işte, az önce de söylediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. İş dünyası, üniversite, kamu kurumları birlikte bu verileri basınla da paylaşarak sürekli şeffaf bir şekilde analiz edecek. Şunu yapması lazım. Bu gidiş buraya gidiyor. Nüfustan tutun da bütün ekonomik şekilde her şeyle ilgili analizler çıkaracak. Yol haritaları ortaya koyacak. Doğru mudur Ferhat Başkan? Doğru bir proje ve bütün şehirlerin örnek alacağına inandığım bir proje. Ayrıca şanslıyız. Erciyes Üniversitesi araştırma üniversiteleri arasında 11. sıradaydı. Şu an gururla söylüyoruz ki Türkiye'de 8. sırada. Ya Türkiye'de 8. sırada araştırma üniversitemiz var ya. Bu ne kadar büyük bir gurur. Bütün çalışmalarda Erciyes Üniversitesi'nin Kayseri'de olduğunu söylemek, başarılarını anlatmaktan gurur duyuyoruz. Türkiye'nin birçok ilinde başarılı kadrolar var. Ama ben geldiğimden beri söylüyorum, Türkiye'nin en şanslı valisi diye, böyle popülizm falan olsun diye değil. İşte il müdürleri, işte Oran Kalkınma Ajansı. Türkiye'nin ilk binde olan kaç tane elemanım var değil mi? Hepsi hazır bir şekilde bekliyorlar Oran Kalkınma Ajansı'nda. Milli Eğitimimiz 18 tane LGS'de full tam puan çıkaran öğrencimiz. 3. 29. 154. sıralamada üniversite sınavlarında puanlarımız. TÜBİTAK yarışmalarında ilk 5'te yer almamız. Tarımda Tam 8 veride ilk 5'e girdik. Her yerde şehir gelişiyor. Ama ihracat durumlarında istediğimiz noktaya durgunluğu yaşadığımız oluyor. Bazı alanlarda duruyoruz. İşte onları bu artılarımızla, eksilerimizle analiz edip tartışacağız. Yoksa çok istiyordum ki şu an çıkayım diyeyim ki 5 milyar dolar ihracat rakamına vali olduğum dönemde ulaştı. Niçin olmadı, niçin ulaşamadığımızı bütün detaylarıyla. Bir de hiç kimse birbirinden bilgi saklamayarak, şeffaf bir şekilde basının da işin içerisinde olduğu bir çalışma sistemi olacağından dolayı tebrik ediyorum. Alkışlıyorum. İnşallah her aşamasında basına da bilgi vererek bunun toplantılarını yaparız diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi projemizin bilimsel gücü ve akademik altyapısıyla birleşme kısmına geliyoruz. Projemizin bilimsel mimarı, değerli paydaşımız Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Valim, saygıdeğer MÜSİAD Başkanım, il müdürlerimiz, saygıdeğer protokol, değerli katılımcılar, Kayserimizin değerli basın mensupları. Gerçekten böyle bir projede Erciyes Üniversitesi olarak bizler de yer almaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ancak veri yönetimi dediğimiz zaman konu biraz daha soyut seviyede kalmış oluyor. Ancak şunu peşinen ifade etmek isterim ki sahip olduğunuz verileri yönetemediğiniz sürece, onları analiz edemediğiniz sürece, bilimsel platformda sonuçlar ortaya koyamadığınız sürece geliştireceğiniz stratejiler maalesef çok havada kalıyor. Onun için şehrimize ait 145 farklı alanda elde edilmiş olan bu verilerin ve devam eden süreçlerde yeni verilerle birlikte yönetilecek olması açısından özellikle derin öğrenme dediğimiz, aslında bunun bir karşılığı da yapay zeka karşılığıdır. Yapay zeka ile ortaya konulacak olması bence şehrimiz için çok önemli bir adımdır. Ben burada MÜSİAD yönetimine bu manada çok teşekkür etmek istiyorum. Sayın Valimiz de zaten bu konularda bizlere her daim öncülük yapıyor. Özellikle sanayimizde muhtemel ortaya konulacak stratejiler açısından önemli bir yol haritası Belirlenmiş olacaktır. Bu manada da yapılacak çalışmaların ben önemli olduğunu ifade ederek gerçekten bu süreçlerde Erciyes Üniversitesi olarak bugün sahip olduğu imkan, kabiliyet ve kapasite itibariyle İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz bu süreçlerde kendisini birçok alanda kanıtlamış bir fakültedir. Kendi eşdeğerleriyle kıyasladığımız zaman da her daim ilk onda olan bir fakülte olması da bu çalışmadaki etkinliği ortaya koymada güzel bir sonuç olacaktır. Ben bu süreçlerde başta valiliğimiz olmak üzere MÜSİAD'ımıza, sayın il müdürlerimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Soyut gibi kalan bu kavramın bence çalışma sonucunda somut çok güzel sonuçlar olacaktır. Şehrimize de hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Devletimizin vizyonu ve üniversitemizin bilimsel gücü şimdi projenin genel koordinasyonunu üstlenen iş dünyamızın dinamizmiyle birleşiyor. Bu önemli projenin hayata geçmesindeki yürütücü güç olan MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Sayın Ferhat Akmermer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Her şehrin bir hikayesi var. Bizimkini birlikte yazacağız. Sayın Valim, Sayın Rektörüm, çok değerli projemizin paydaşları, kurum müdürlerimiz, değerli MÜSİAD Yönetim Kurulu üyelerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi şahsım ve MÜSİAD Kayseri Yönetim Kurulumuz adına sevgi ve saygıyla selamlıyor. Proje imza törenimiz, Kayseri Şehir Endeksleri proje imza törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Valim, MÜSİAD olarak Kayseri olarak şehrimizle ilgili birçok konuya eğilip analizler yapıp kafa yoruyoruz. Özellikle Ramazan ayı içerisinde son 3 yıldır gündemde tutmaya çalıştığımız ve yeniden gündeme getirdiğimiz Kayseri'nin daha fazla ihracat yapabilme kapasitesini artırmak için şehrimize ait bir İhracatçılar Birliği kurulması, söylemimizin de basınımız tarafından gündemde tutulması ve siyasetçilerimizle de ele alınması bizleri memnun etmiştir. Ancak buna rağmen yaklaşık 5 yıldır Kayseri ihracat rakamlarının yerinde sayması ve miktar bazında da sürekli düşüş göstermesini üzülerek müşahede ediyoruz. Bu çerçevede ihracatımızın neden gerilediği noktasında var olması gerektiğine inandığımız Kayseri İhracatçılar Birliği ve Kayseri Gümrük Bölge Müdürlüğü ihtiyaçlarının yanında ihracat endeksimizin neden yerinde saydığı ve miktarsal olarak gerilediği konusunda bir analiz yapılması gerektiğini gördük.
Yine bu bağlamda katıldığımız bir televizyon programında Kayseri'de doğurganlık oranının Türkiye ortalamasının da altında olduğunu belirtmiş ve Kayseri zarar ediyor ifadesiyle birlikte nitelikli güç için nitelikli göçe ihtiyacımız var vurgusunda bulunmuştuk. Burada kastettiğimiz güç Marmara Havzası'ndan Kayseri'ye gelmesini arzu ettiğimiz yetişmiş iş gücüdür. Bu söylemimizin yalnızca sözde kalmaması, bilimsel veri ve analizlerle desteklenmesi amacıyla kapsamlı bir sonuç çalışması yapmayı hedefledik. Bu ihtiyaçtan hareketle sadece yalnızca ihracat açısından değil, aynı zamanda Kayseri'nin tüm ekonomik ve sosyal yönlerini kapsayacak projede de ifade ettiğimiz üzere veri setleri üzerinden sürekli bir SWOT analizi yapılmasını hedefledik. Bu doğrultuda şehrimizin kurumlarında bulunan geçmişe yönelik dijital verilerin analiz edilebileceği bir platform oluşturmak üzere Erciyes Üniversitemiz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanlığımızla bir araya geldik. Bu çerçevede MÜSİAD Kayseri ve Erciyes Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi'nin kıymetli hocalarından oluşan bir çalışma komisyonu kurulmuş, ortaya konulacak analiz ve istatistikler için projemizde belirlediğimiz veri setleri hayata geçirilmiştir. Sayın Valim, her başarının bir hikayesi vardır. Dünyada ortaya çıkan ve bu ve bunun gibi platformlar elbette bir ihtiyaç gereksiniminin ardındaki hikayedir. Bugün sizlerin himayesinde imza altına aldığımız bu projenin ilk fazının 2025 yılı bitmeden kamuoyu ile paylaşmayı planlamaktayız. İnanıyoruz ki bu projenin sonunda ortaya çıkacak olan platform ilerleyen dönemlerde ilave edilecek veri setleriyle birlikte şehrimizin ihtiyaçlarını anlık olarak analiz edebilecek, böylece merkezi ve yerel yönetim unsurlarının daha verimli hizmetler sunmasına katkı sağlayacaktır.